Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni güncelleme ile ilgili video çekeceğiz. Köpek Ruff ve Miyav'ın geleceği haberini aldık ve belki Miyav gelmeyebilir arkadaşlar.
Raf raf. Miyav.
Ben izlemiştim. O yüzden birazcık gelmeyebilir diyeceğim. Bakın başlayalım. Çeviriyi de açtım.
Hello and welcome to Brawl Talk and to the first
Lan Çince açmışım ben çeviri. Altyazılar Türkçe diyor, manyak mı?
update of the year. Now Ryan, what the heck are you doing?
Well, Danny,
Oğlum manyak lan bu. Çince yazıyor, ben Türkçeyi açmıştım. Neyse arkadaşlar.
I'm so glad you asked, because in this update, we are going to space! Now suit up.
Not again.
He. Bu adamlar çok komik zaten.
Perfect. Are you ready? Here we go! Hello and welcome to Season five, Space
Evet, demek oluyor ki bu gelecek ya da uzayla ilgili bir tane böyle e, ne gelecek? Sezon gelecek o zaman. Demek oluyor.
Cats.
Evet.
And we are releasing our first cat brawler named Kit. Uh oh, it seems we got a replacement.
Kedi.
It seems that the new Brawler Kit has been replaced by Colonel Ruffs! Welcome to Season five, Star Force. Colonel Ruffs is the colonel of the Star
Sezon beş arkadaşlar. Ve köpek Ruff. Köpek Ruff. Kaptan Ruff diyelim biz ona. Ruff geliyor arkadaşlar. Bekleyen beklenen karakter geliyor arkadaşlar. İkili Ricochet'e benzer bir atış yapıyor.
Force spaceship. He is a master strategist, our
Çok Ricochet'e benziyor. İkili atış yapıyor ama sektiriyor böyle atışları. Sekiyor. Güzel.
newest chromatic brawler, and a dog?
Now for Ruff's main attack, he shoots two parallel projectiles that when it hits a wall it bounces.
Dog. Köpek yani.
So it's kinda like Rico's, but a bit different because it's two at the same time, so you can have like interesting results.
Colonel Ruffs is a support brawler, so for his super, he brings down a supply drop from space
Arkadaşlar bu arada bu Ruff'ın özel gücü bayağı iyi. Neden şu arkadaşlar, ultiyi atıyorsunuz böyle kalkana benzer bir şey çıkıyor. Kalkandan da böyle bir tane kalkanı alıyorsunuz kendiniz, sonra güçleniyorsunuz böyle. Enerji içeceği içen kişiler oluyor ya, onun gibi oluyor.
that can damage enemies when it lands and brings power up for your team.
Bakın.
And for the Star Force season skins, we have Derry one, you can see the name,
Allah yanlış yere gitti.
C by H P'nin bilgi işlem gücüyle üç boyutlu
Daryl'a yeni kostüm gelecek diyor. D dört R R Y bir diye. Oğlum bunu Among Us şeyi gibi.
and Ronin Ruffs.
Ruff'ın kostümü, diğer kostümü. Ronin Ruffs.
Also coming in the update, we have new Lunar New Year skins, and they're space-themed.
They are Space Ox Bull.
Bull'la ilgili Space Ox Bull bayağı iyiymiş.
Navigator Colette,
Colette Navigator Colette'miş adı.
and Dark Lord Spike.
Keep an eye
Dark Lord Star. Spike geliyor bir de.
out because twenty nineteen's Lunar New Year skins are available for the last time.
And we are also getting a
Evet, bazı skinler geri gelecek diyor.
new Star Point skin, which is Dark Tide Carl.
Also coming
Evet, PowerPoint yani yıldızla. Yıldızla alabileceğiniz bir skin. Karanlık kar.
on Valentine's Day, we have a skin called
Ve sunuculuğu. Sunuculuğu.
Smooth Lou. The Championship Challenge is back. The first one is coming to you in February.
And if
Championship Challenge geri döndüğünü söylüyor.
you pass this first stage, you can continue playing the championship through the game.
E sport yazıyor lan.
And we are also getting eight new gadgets.
Ve yeni gadgetlar buna göre arkadaşlar, buna göre Tara'nınki bayağı iyi olabilir.
We'll be releasing
Çünkü ulti atıyorsunuz, sonra üçe katlıyor o ultinizi. Yani normal ulti değil, hani Tara'nın bir tane özelliği var yani. Böyle bir tane klon gibi bir şey çıkıyor. O üçe katlanıyor işte bak. Bak bak.
two gadgets per week, and you'll be able to vote on which ones come first on our social media channels.
And six animated pins.
And Lunar New Year pins. That's our first update of twenty twenty-one.
Bunlar bedava mı bilmiyorum.
Be sure to
Şu az önceki e, rozetler bedava mı bilmiyorum ama bedava olabilir.
subscribe to catch all the news coming.
And we see each other again in March, or sooner. Or in March. <laughs> Mister P, Poco, Frank, Jean, Nani, Tara, Tick. Okay. We are also getting eight new
Ha, burada da şeyle ilgili. Şimdi bir yeni animasyonlar izleyelim. Evet evet arkadaşlar, animasyon değil de yenilme ve üzülme animasyonlarına bakacağız, hemen başlatalım. Yenilme animasyonu. Bunlar yenme animasyonları mı? Bunlar yenme animasyonları galiba. Buraya. Dur, yeni bir video açalım. Bu mantıklı.
Glad we had a dialogue. It's good to shape the mind.
Galiba bunların yenilme ve yenilme animasyonunu kimse yapmamış.
Where I need to be for the first time. Taking risks. Move those feet to the to the to the beat.
Bakalım. Animasyon bulmuşsunuz.
Everyone makes mistakes. I've had more
Evet. Ruff'ın bir tane böyle bir animasyonu var.
than my share, but it's okay cause I'm gonna repair it. They say there are no retakes, but I just don't agree.
Şimdi arkadaşlar Ruff Talk'la ilgili bakalım neler varmış.
So much tryharding.
Bakalım.
What? No way! Boombox, baby!
You remember I told you I'm gonna get real ignorant with it, right?
No, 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 no.
Komik montajlar gibi şeyler de var. Yine mi gecede var? <gasps> Abi çok güzeldi. Kandırdı valla. Güzel kandırmaydı. Galiba kaçtı. Aa böyle kaldı. Lan kafama bak ya. Aa kafası geri geldi, öldürdü be. Lan benim adamımı nasıl öldürürsün dedi, öldürdü. Oy. Oha. Yuh. Stupid Edgar diyor. Aptal Edgar'lar diyor. Yine ap burada da aptal Edgar diyor. Aa. Ya cidden bu aptallık değilse ben de bir şey bilmiyorum. Bu aptallık demek yani. Cidden aptallık lan. <laughs> Çok komikti. Neyse oğlum reklam çıktı ya. Lan Laz'da neden çıkmıyor, bana çıkıyor onu. Değil mi? Hardcore Dyna. Aa. Abi baksana. Edgar.
Oh shit. Here we go again. Nope. Gotcha!
Oğlum Edgar mı Edgar oluyor? Herkes Edgar lan. Kanka bütün gececiler boşa gitti. Kanka bayağı iyi lan oynuyor. Oha. Oha, baba oynadı bildi.
You are dead. Not big surprise.
üç yüz I Q dedi.
I don't think so. Run home to mama. Nope. Bye, bitch.
Ya bu çocuğun beyni çok iyi. <laughs> Bal glitch dedi. Ne oldu?
Let's do this.
Ha? Yok artık. Dur bir daha alacağım bunu. Abi cidden bu oldu mu? Baksana. Bak bak. Bak.
Let's do this.
Abi bu ne? Vurdu adam topa, uçtu topa. Baba gidiyor, öldürdü. O da öldü. Edgar da öldü. Herkes öldü. Daha ne bekliyorum? Poco Piper'la birbirlerini yediler be.
Oh, hell no!
Aa. <laughs> Mantıklı ya. Aha. Edgar'la Colette ne ya? Biz, biz sevmiyoruz. Kanka güzel güzel. Aa.
Oh my God!
Abi. Bu ne? <laughs> Ya abi bu ne? Gıcıksın ya Colette. Kanka kaçamazsınız, helal olmasın size. Ya bana yeter, neden reklam? Seni beğenmiyorum. Yürü git. Aa, burada bir taktik vardı kankacığım. Aa! Abi hepsi yanlış gecesi seçmiş. Ya hayır ya. Ve maç bitiyor.
Now for Ruff's main attack, he shoots two parallel projectiles that when it hits a wall with
Ruff. Ruff'ı gösterdi orada, hiçbir şey anlamadım. Dynamike kapışması izliyoruz. Standoff Ford yani Fox yendi. Dynamike kapışmasında yenen o oldu artık. Yeni kral. Ay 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 dedi ve kaçamadı. <laughs> Çok iyi ya. Baksana.
Ee. Kanka gitti o da. Lan bunlar time oynuyor şu. Aga ne yaptın lan? Hayatta kalacak mı şimdi? Abi. Abi bu ne? <laughs> Bunlar da tam bir manyak ya. Aha. Lan yenildiler. Aa Surge. Time var galiba. Aa satıyor. Sattı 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 kaçın. Aa satmıyor. Ama hep de teki öldürmeye çalışıyor. Ölmüyor lan bu da. Abi canı nasıl bu kadar hızlı gidiyor? Abi canına baksana. E, o da daldı öldürdü. <laughs> Ya o kadar uğraştım ya.
Yok gücü kimse yok. Lan artık. <laughs> Adama bak ya. A P K bin alacak adam. Bir tane söyleyecek mi? Ya sen kendini içine. Bu nasıl öyle kaldı? Aha. Ve arkadaşlar videomuz da bu kadardı. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.